Levent? Kimmiş gelen?
Konuşmaya değmez.
Ay iyi de...
Anne işim var lütfen.
Kim gelmiş anneciğim?
Sordum, konuşmaya değmez dedi.
Allah Allah. Değme polisiye romanları geçti bizim konakta olan olaylar. Sence de öyle değil mi Bahadır?
Yani tam olaya vakıf değilim ama sanırım yine bir gizem durumu var.
Ben bahçeye çıkıyorum.
Yine çok acayip şeyler oluyor bu evde Bahadır. Önce aniden ortaya çıkan çocuk, ardından kapıya gelen gizemli kız. Enteresan.
Şimdi bir de kapıya gizemli bir kız mı geldi? Yani ben tam orasını çok anlayamadım.
Ay bunu da anlamayıver Bahadır, boş ver.
Böyle de çok dikkat çekiyorum ya.
Kardeşini düşünüyor güya. Ne kadar da inandırıcı.
Ömerciğim, yalnız mısın yavrum? Canın mı sıkıldı ha? Haklısın, haklısın canım. Sen de haklısın. Aslı!
Buyurun Ulviye Hanım.
Mutfağı toparlamayı bırak kızım, o işin acelesi yok. Sen çocukla ilgilen. Ömerciğimin canı sıkılmış.
Tamam.
Oyuna başlamadan ben bir çay alayım.
Tabii gel canım. Bunca işin gücün arasında bir de bu çıktı. Ne yapalım, ne oynamak istersin?
Saklambaç.
Tamam ama öyle bütün gece oynayamam. İşim gücüm var. Şunu vereyim de bir.
Hadi bebeğim, hadi artık kaç. Of, nasıl hayat. Ya gelemezse ne yaparım o zaman? Polise de gidemiyorum. Allah'ım, ne yapacağım ben? Nasıl çıkaracağım kardeşimi buradan?
Şimdi seninle saklambaç oynuyoruz. Ben 20'ye kadar sayıyorum, sen de saklanıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Demek saklanmak için bahçeyi seçtin. Çok akıllıca küçük adam. Bence Aslı ablanın sayması bitmeden çık sen. Yoksa yakalanırsın. Hı? Hiç bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Ya Allah Allah. Üf, nereye saklandı bu çocuk?
Ne oluyor Aslı?
Ömer'le saklambaç oynuyorduk da nereye saklandı bulamıyorum.
Ne demek bulamıyorum? Nerede Ömer?
Anneciğim çocuk bu. Ev kocaman, kim bilir nereye saklanmıştır.
İnşallah öyledir kızım. Aslı hemen aşağıya in. Of, Allah korusun karanlıkta bir yere düşmüş falan olmasın çocuk. Hülya sen de yukarıya ara.
Olur anneciğim.
Mutfak dolaplarına saklanmayı sever çocuklar. Evet oraya bakmalı. Eyvahlar olsun kaçmış.
Abla.
Ablacığım biliyordum. Yapar benim bızdığım. Kaçar dedim. Çak.
Saklambaç oynarken kaçtım.
Aferin benim kuzuma. Oh. Hadi ablacığım hemen gidelim hemen.
Nereye gideceğiz?
Dedim ya çok çok uzaklara gideceğiz. Sadece ikimiz olacağız. Sadece ikimiz. Oh. Hadi gel.